Selam genç arkadaşım, benim hocama tekrardan hoş geldin. İkinci konumuzla beraberiz AYT'nin kesişen kuvvetlerin dengesi, Lami teoremi, aynı zamanda denge genel anlamda. Belki de fizikte en çok duyduğunuz şeylerden bir tanesi. İşte şekildeki sistem dengelidir vesaire. Newton'un temel yasalarının bir basit uygulamasını yapacağız. Ama gerçekten de aslında iki tane temel bilgiyle bütün konuyu bitirmemiz gerekiyor. O yüzden de bazen bizi zorlayabiliyor. Görme isteyen bir konu. Hadi bakalım. Şimdi ilk işimiz denge neymiş? Biz bunun üzerine birazcık çalışacağız arkadaşlar. Şimdi denge dediğiniz şey Newton aslında arkadaşlar. Newton'dan gelen hikaye. Newton'un birinci yasasını siz bunu TYT'den de biliyorsunuz. Tabii AYT'ye de ayrıca anlatacağız ama birinci yasa bu arada ismi de neydi? Hatırlayan arkadaşlarım vardır. Eylemsizlik prensibi değil mi? Buna göre bir cismin dengede kalabilmesi için cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesinin sıfır. Bak bileşke vektörler önemli işte. Yani bunun anlamı şu. Cisme etki eden F net sıfır ise cisim dengededir. Tabi bu arada dengede olan bir cisimden ne bekliyoruz? İki davranış bekliyorduk. Eğer duruyorsa durmaya devam edecek. Doğru mu? Durmaya devam. Eğer hareket ediyorsa da çok değerli bir kelimemiz vardı, hatırlar mısınız? Sabit hızla devam edecek bak. Ve bunun ismi de vardır bakın. Duruyorsa durmaya devam etmeye biz ne adını veririz? Statik denge şartı derken buna dinamik denge derler arkadaşlar. Hareket halindeki denge kelimesi anlamına geliyor bu da. Ve örnek vermişim. Mesela 3 kuvvetin uygulandığı bir sistem, bir cisim var burada. F1 kuvveti, F2 kuvveti, F3 kuvveti uyguladınız. Adam bir şey söylemesine gerek yok. Tek kelime. Dengede dedi. Olay bitti. Hemen sen de şunu söylüyorsun o zaman. F1 vektör artı F2 vektör artı F3 vektörün toplamının sıfır olduğunu biliyorsun. Bu arada matematiğinizden de buradan başka sonuçlar çıkartabiliriz. Mesela ne gibi? F1 vektörle F2 vektörün toplamı eksi F3 vektördür. Yani herhangi iki vektörün toplamı diğerinin tersini sağlayacak. Mesela sen bana diyebilirsin hocam 1 ile 2'nin bileşkesi nerede olmak zorunda? 3'ün tersi olmak zorunda. Bak R1 2 burasıdır arkadaşım. 3'ün tersi olacak ki 0 kalsın. Atıyorum 1 ile 3'ün bileşkesi 2'nin tersinde olacak. Hepsi için bu olay geçerlidir. Zaten bak ne demişim? Herhangi iki sistem. Bak burada 1 ile 2'nin toplamı eksi. Ben erken davranmışım mesela. 1 ile 2'nin bileşkesi ne olacak? Şu. R1 2 burada olmalı değil mi? Mesela 2 ile 3'ün toplamı ne olmalı? 1'in tersi olmalı. Bakalım 2 ile 3'ün tersi 1. Değil mi bak? 2 ile 3'ün bileşkesi 1'in tersi. R2 3 burada. 1 ile 3 de nerede olacak? Şurada olmalı. Değil mi? Anlattığımız hikaye bu.
Şimdi hemen gel bunu uygulayalım bak şimdi. Yatay sürtünmesiz düzlemde duran M cismine Azra, Özge, Sude ve Efe ipler yardımıyla kuvvetler uygulayarak cismi dengede tutmak istemektedir. Azra ve Özge M cismine oklar yönünde kuvvetlerle çekiyorsa Sude ve Efe'nin çekme yönleri ne olabilir? Cevap basit. Bir kere dengede tutacaksan ne olmak zorunda? Bu cismin üzerindeki net kuvveti sıfırlaman lazım arkadaşım. Değil mi? Bakıyorum şimdi. Sen diyebilirsin hocam ben bu Azra ile Özge'nin uyguladığı kuvvetin bileşkesini nasıl bulabilirim? Şöyle yapabiliriz herhalde, karelerden uçucu eklemeyle şuraya bir kare daha eklediğimizi düşünelim şöyle. Uçucu eklemeyle yapabiliriz. Bak şimdi cisme Azra'nın uyguladığı kuvvet bu mu? Evet. Bunun ucuna hemen Özge'nin uyguladığını ekledim. O zaman demek ki bu ikilinin uyguladığı bileşke kuvvet şu. Sen bana bunu yok edersen sağa doğru 3 birim var. Sola doğru 3 birim uygulayacağım ki bu iş bitsin. Kimler olabilir mesela? Şimdi biraz aslında uyanabilirsin tipinden. Sol taraftaki kuvvetler. Benim biraz sola doğru gitmem lazım. O zaman sol mesela 1, 2 olabilir mi acaba? Bakalım. 1. 1'in ucuna 2'yi eklersen ne olacak? Hemen ya da deneyelim istersen şöyle de yapabiliriz. Şunu da kullanalım. 1 nasıl? Sola 1, yukarı 1. 2 numaralı vektör 2 sola 1 aşağı. Birler birbirlerini götürünce sola 3 çıktı mı? Bunu yok eder misin? Evet, 1, 2. O zaman 1'i 1, 1'i de 2 olacaktı işte. Yani Adana gibi olabilir. Bir cisim şekildeki kuvvetler etkisinde dengede ise demiş. Olay bitti. Ne diyorsun? Hemen sen bana şöyle demen lazım. F1 artı F2 artı F3'ün toplamı 0 diyeceksin. Bak birinci önerme cepte. Bu arada bir önceki konuda ne biliyorum ben? Bileşke vektör büyük olana yakın demiştim değil mi? Paralel kenar metodunda anlatmıştım. Şimdi bu arada 1 2'den büyük mü 3 2'den büyük mü bakalım şimdi. Mesela F1 ile F2'nin toplamı bu denkleme göre ne olması lazım? Eksi F3 olmalı. Bak mesela 1 ile 2'nin bileşkesi şu 3'ün tersinde olmalı. R1 2 burada. Bu siyahla da bu birbirlerini götürür. Peki bu durumda bu buraya 60 derecelik açı yaparken buraya kaç? 30. Peki 1 ile 2'nin bileşkesi kime yakın? F2'ye daha yakın. O zaman sen bana burada F2'nin F1'den büyük olduğunu söyledin. Güle güle. 3 mü 2 mi? 3 ile 2'nin bileşkesi nerede olacak? Bak hemen yazıyorum. F2 ile F3 vektörünün toplamı 1'in tersi olmak zorunda. Yani o zaman onda maviyle yapalım hadi. 3 ile 2'nin bileşkesi 1'in tersi bak. Şu değil mi? R 2, 3 burası. Bakıyorum. 3'e 60 derece, 2'ye 90 derece. Kime yakın? 3'e. O zaman sen de bana F3'ün F2'den büyük olduğunu da söyleyeceksin. Yes. O zaman ne oldu? 1, 3 aradığımız cevap oldu.
Şimdi geldik bu işteki meşhur hikaye. Lami teoremi. Bu arada önce bir uyarı. Lami teoremi, yani bunu öğrenen arkadaş her soruyu Lami ile çözeceğini zanneder. Uyarım önce başlarken size. Lami teoremi sadece 3 kuvvet kesişirse biz uygulayabiliriz. Eğer sistemde 4 kuvvet, 5 kuvvet, 6 kuvvet varsa ne yapacağız? Lami olmaz. Ne yapacaksın? O zaman hemen klasik bileşenlere ayırmayla aklına şu gelecek. Sağdakiler sola eşittir, yukarıdakiler aşağıdakiler eşittir diyeceksin, bitireceksin. Yani Lami'yi her soruda uygulayamazsın. Önce bunu anlaşalım. Şimdi başlayalım bakalım kimlerde uygulayabiliyorum? 3 kuvveti kesiştirdim. Bak ne vermiş sana? F1, F2 verilmiş. Bir de F3 kuvveti verilmiş değil mi? Bunlar verildiğinde dengedeyse ne diyorsun? F1 artı F2 artı F3'ün toplamı 0. Onu söyledik, at çantaya. Sonra açılara bakacaksın. F1'in karşısı dersem bak hemen direkt karşıya geç. Alfa. Yani o zaman dikkat et, şöyle yazıyorsun. F1'in gördüğü açı kim? Alfa. F2'nin gördüğü açı dedim. Hemen F2'nin karşısına geç. Teta. F3'ün karşısında kim var? Beta. O zaman ne yapıyorsun? Hemen gördüğün açının sinüsüne bölüyorsun. F1 bölü sin alfa bak. F2 bölü sin teta, F3 bölü sin beta dediğimiz Lami teoremiyle kimin büyük kimin küçük olduğunu buluyoruz biz. Bu arada diyelim ben sana bir bilgi verdim. Bunlarla ilgili. Alfa büyüktür, teta büyüktür, beta verdim değil mi? Alfayı kim görüyordu? F1. Teta'yı kim görüyor? F2. Bunu kim görüyor? F3. Hop bunları terse çeviriyorsun. Büyük açıyı görenler küçük olur. Yaz hemen. Büyük açıyı gören kuvvet küçük olur değer olarak. Buraya da zaten biz kitabımıza yazmışız zaten bunu. Hadi artık uygulama zamanı. Bak bunları artık sorularla geliştireceğiz. Konunun hikayesi bitti. Ne dedik? F net'in 0 olduğunu öğrendik. Eğer büyüklüklerine ihtiyacım olursa da eğer 3 kuvvet kesişiyorsa Lami 4 tane falan varsa da yapacağımız ne yapıyoruz? Bileşenler. Hadi bakalım. Şimdi bak bakıyorum ben 1, 2, 3 kuvvet burada kesişmiş mi? O zaman ben burada Lami'yi kullanabilirim istersen. Ne diyor sana? 20 Newton'u bunlar dengeliyorsa T1, T2 kaç? Kural ne? Üçünün kesiştiği yerdeki açıyı bulacaksın. Açıları bulacağız. Başlıyorum. Şurası 90. Şurada 53 var. Bir de 90 var. Burası ne oldu? 143. Burada 37 var. Bir de 90 var değil mi? 127. Tamam. Başlıyorum. Şuna P dersem. P'nin karşısında kaç var? 90. O zaman yazıyorum. P bölü sinüs 90 eşittir. T1'in karşısında kaç var? Bak T1'in karşısında 127 var. Sinüs 127 eşittir. T2'nin karşısında da kim var? Zaten sinüs 143. Bitti. Yazalım şimdi. P'nin değeri kaçmış? 20. 20 bölü 1 eşittir. T1 bölü Şimdi sinüs 127 ne hocam ben bilmiyorum diyebilirsin. Parantez içinde vermişiz zaten. Uyan yalnız. Sinüs 127 demek kendisini 180'e tamamlayan sayıdır. Bak bunlar 53. O zaman T1 bölü sin 53. Sin 53 kaç? 0,8. T2 bölü 0,6 olmuş. Kapat burayı elinde. 0,8'i bununla çarparsam T1'in hemen 16. Bunu kapattım. T2'nin de 12 olduğunu bulduk. Peki bu arada söylediğim şey doğru oldu mu? Bak 90 derece, 127 derece, 143 derece. En küçük açı en büyük. Yani sen bu soruya başlarken P büyüktür T1 büyüktür T2 olmalıydı. Bakalım şimdi bu 20 çıktı, bu 16 çıktı, bu 12 çıktı. Eğer matematiksel de işlem hatası yapmadıysam 16'ya 12 Bursa oldu. Demek ki doğru yapmışım. Şimdi bak ÖSYM daha önce böyle soru sordu. Çengellere bağlı olan K ve L ipleri en çok 35 Newton'lık gerilmeye dayanabilmektedir. Tamam, süperiz. 50 Newton ağırlığına sahip P cismi tutulurken serbest bırakılıyor. Ne olacak? İşte önce L ipi kopar, sonra K. İkisi de kopmaz. Bakalım ne oluyormuş. Bak burayı ben ne yaparım? Kaç kuvvet görüyorum burada? 1, 2, 3. O zaman ben burada Lami'yi çalıştırırım yani bence. Başla. Açılar. 90. 37 burada. 90 da burada olunca burası 127. 53. 90 da 143. Hadi bitir iş. P'nin karşısında kaç var? 90 yazıyorum. P bölü sin 90 eşittir. K'nın karşısında TK ipi diyelim buna. Sinüs 143. TL ipinin karşısında kim var? Sinüs 127. Değil mi? Hazırız. P kaç? 50 bölü 1. TK bölü. Sinüs ne olacak? 37. Burayı yazmamışız ama önceki sorudan alın siz onu. Sin 37 0,6. Sin 53 0,8. O zaman buraya 0,6 yazdım. TL'ye de ne yazdım? 0,8 yaptım. Kapattım elimi burayı. 0,6 ile 50'yi çarpıyorum. TK'nın 30. Bunu kapattığımda da 50 kere 0,8'den TL'nin 40 olduğunu bulduk. Şimdi gelelim sorunun yorumlama kısmına. Esas az solistler çıktı şimdi. Diyor ki K ve L iplerine bağlanıyor ama ipler en çok kaça dayanıyordu? 35. Senin bu adam 30. Bu adam 40 olunca ne oldu? L ipi dayanamayıp koptu. O zaman önce L koptu. L koptuktan sonra ne olacak? Bu ip buradan kopunca bütün ağırlığı bir anda K ipi taşımaya başlayacak. K kimi taşımaya başlıyor? 50'yi tek başına taşıyacak. Taşıyabilir mi? O da taşıyamaz. O zaman önce L, sonra K ipi kopar.
Bu soruya lütfen dikkat edin. Hata yapan çok arkadaşım olabilir. Ağırlığı ihmal edilmiş makaraya asılı olan P ağırlıklı cisim 10 Newton'lık kuvvete dengelendiyse. Şimdi bakın hemen bunu bileşenlere ayıran arkadaşlar hata yapabilir. Mesela der ki yapılan hataya bak. Bu sorunun hatalı çözüm yöntemini de buraya çözeyim. Bir de doğru cevabı tik olanını da çözelim buraya şimdi. Bak şimdi. Ne yapıyorum? Bak birinci yolda şunu yapıyorum. Efendi hatasız çözüyorum önce. Şimdi bazı iplerin kıymetini biliriz. Bak şu ip 10 değil mi? Aynı ip olduğuna göre. O zaman bu da 10 mu? Buraya da 10 yazarım. Ne güzel bu y ekseninde, x ekseninde, y ekseninde. Bu adam yamuk duruyor. Düzelt bunu. Bileşenlere ayırıyorum. Cos 37'den 8. Sinüs 37'den 6 oldu mu? O zaman bir anda bakıyorum. Yukarıda kaç var? 16. Sağ tarafta kaç görüyorum? 8. Solda ne görüyorum? T. Aşağıda P. Bitti. T'nin 8. P'nin 16 olduğunu bulduk. Bak P 16, T 8, cevap A. Bitti. Peki hatalı yapanlar ne yapacaklar? İyi seyret burayı. Şimdi diyecek ki arkadaşlardan bazıları. İnşallah demez kimse ama diyorlar, ben biliyorum. 10, T, bir de P'dim var burada. Ve bakın hiç hatasız yapacak bu de bu soruda bilmesine rağmen. Diyecek ki ben bu 10'u bileşenlere ayırırsam cos 37'den 8 buraya 6 buraya. Buraya 6 yazınca gidip buraya da 6 yazanlar olacak. Yazmayacaksın işte. Önce ben ne yapıyorum? Bu ip 10 ya. Ben bu ip 10'sa hop buranın 10 olduğunu yazacağım. En son yamukları düzelteceksiniz. En son bileşenlere ayıracaksınız. Yani önce 6'yı koyunca onun ötekine de yanına 6 koyarsan 12'ye 8 dersin. Şanssızlık şıklarda da olur. Hadi bakalım. P ağırlıklı bir cisim K ve L noktalarına bağlanmış iplerle dengelendiğinde TK ve TL kadarlık gerilme kuvveti oluşuyormuş. K noktasına bağlı ipte bir değişiklik yapılmadan L'ye bağlı ipin boyunu kısaltıp M'ye bağlıyoruz. Bu ipi alıyoruz buraya. Kural çok basit. Bak anlatacağım hikayede şunun kıymetini bil. Bak biraz zorlayıcı bir çünkü yorumu. Bunu lami ile çözemeyebilirsiniz bak. Değişmeyen açının kıymetini bil arkadaşım. Çünkü neden lami ile çözemeyebilirsin? Çok sinüsler, kosinüsler, birbirine sinüslerin değerleri büyüyecek, küçülecek, kafan karışacak. Yani çözmen lazım ama zor. Şimdi başlıyorum bak. Birinci sistem nasıl? Şöyle bir TK var. Şöyle bir TL var. Ve aşağıya doğru ne var? Bir tane P var. Sonra ne oluyor ikinci sistemde? TK ipine dokunmadım. TL ipini şuraya bağladım. P'yi de gene buraya koyduk. Ne dedim ben size? Değişmeyen açının olduğu yerin kıymetini bil. Değişmeyen açı neresi? Bu soruda. Gözünü iyi aç. Şurası.
O zaman sen de burada çalışacağız. Bak biz bu aralıkta çalışacağız. İyi seyret şimdi. Ben ne dedim size vektörlerde? Bileşke üçüncünün tersi olmak. Mesela 1 ile 2'nin bileşkesinde olmak zorunda, dengedeysen 3'ün tersi. O zaman senin ilk bileşken şurası mıydı? Şimdi nerede? Burada. Değil mi? Bak. Bileşke yer değiştirdi. Nasıl bir değişiklik yaptı peki? TK'ya doğru geldi. Değil mi? Biraz yaklaştı TK'ya. Niye TK'ya yaklaşırsın? İki olasılık var. Ya bu arkadaş küçüldü ya da TK arttı. Cevap tabii ki de buralar aynı kalmış ya. O zaman demek ki TK büyüyecek ki buna yaklaşsın. Al sana TK ipindeki gerilmenin arttığını bulduk. Peki L ne? Aslında L hep bileşke değil mi? Peki gelelim bak kosinüs teoreminin faydası. R kare eşittir. Kim var? TK'nın karesi, P'nin karesi artı 2 tane TK çarpı P çarpı kosinüs teta ile bulmam lazım. Ve bu arada bileşkede kime karşılık geliyor? TL'nin karesine geliyor değil mi? Şimdi uyan. TK ne yaptı? Arttı. P değişmedi. TK arttı. Açı da değişmedi. İşte bak değişmeyen açının avantajını şimdi yaşadım. Sonuç TK'lar büyüdüğü için TL'ler de büyüdü. Her ikisi de artar oldu. Önemli bir yorum sorusu. Esnemeyen ipler ve yayla kurulan bir, bak sorunun en değerli kelimesi. Esnemeyen ip. Bak iplerin boyunu değiştiremeyeceğini anlatıyor bu. Bak bu çok önemli. İpin boyu değişmeyecek. Gerginliğin artabilir, azalabilir anlamına geliyor bu. Tamam mı? Şimdi diyor ki bu durumda iplerdeki gerilme kuvveti T, tamam. Yayda oluşan kuvvet de F demişler. Diyor ki oyun parkına kardeşini götüren Serhat kardeşini oyuncağın dengesini bozmayacak şekilde koltuğa oturttu. Yani buraya birini oturttuk. Buraya böyle küçük çizelim bir tane. Buraya bir ekstra ağırlık verdik. Peki ipler uzayamayacağına göre ne oldu? Bu sistemde böyle denge bozulmayacak, kalacak. Ve yaylarda aklınıza ne gelecek arkadaşım? Hooke yasası. Ne der yaylar? K çarpı X'tir. Bakın. Yayın yaylardaki kuvveti bak enerjiyi sorarsa 1 bölü 2 Kx kare olduğunu hatırladığınızı biliyorum. Ama kuvvet sorarsa Hooke yasası meşhur şu. Hooke. TYT'de de bahsettik. Şimdi yayın cinsi değişmedi. Boyu da değişemiyorsa o zaman yaydaki kuvvet değişmeyecek. Yani aynı kalacak. Fakat yay aynı kaldı. Ekstra ağırlık bindi. Kim taşıyacak bunu? İpler taşıyacak. O yüzden de ipteki gerilmeler artık T'den daha çok olmuştur.
Hadi bakalım. Şekildeki sistem dengedeyken açı teta, buradaki gerilmeler T1 ve T2. Sistem bu durumdayken N'nin altına bir cisim daha bağlanırsa bir anda sistemin dengesini bozarsın. Ne olur? Bir anda sen buraya bir ağırlık bağlayınca sistem böyle bir anda hareket edince ne olmasını bekleriz? Artık hangi renkle çizsem acaba? Maviyle deneyeyim bakayım. Bir anda hop bu bir anda aşağıya doğru gelecek. Burası böyle birazcık böyle iki tane cisim bağladık buraya değil mi böyle? Buradaki açı ne yaptı yani? Aşağı doğru gittiğin için bak açı azaldı. Değil mi? Bu kolay oldu. Peki T1 ve T2 ne oldu? İşte aslında sorunun en kolay kısmı da burası. T1 gerilmesi kime bağlı aslında? Bak ip uzun da olsa aslında T1 L'nin ağırlığıydı. Bu arada T2 de kimin ağırlığıydı? K'nın ağırlığıydı. Sen biraz sonra bu ipler bak mavi hale gelse de hala burada L asılı olduğuna göre T1 ipinde kim asılı? L. T2 ipinde de hala K mı asılı? Aslında buradaki ağırlıkları değiştirmediğin sürece T1 ve T2'yi değiştiremeyeceğin için de değişmez değişmez azalır. Bursa oldu. Çok zor değil aslında. Bak ÖSYM sordu bunu ve ikinci şekil bir tuzaktır. Kuvvet cisimler üzerinde, tanımı zaten buydu. Hız, yön ve şekil değişimi yapabilen etkidir. Kuvvetin cisimler üzerindeki şekil değişiminden yararlanarak yapılan dinamometrelerde ne diyor? Yay uygulanan kuvvetle doğru orantılı olarak uzar. Değil mi? Orada bir şey kalmış. Bu bilgiye göre özdeş KL dinamometrelerine 2M ve M gelirse. Yani aslında söylenen şey şu. Kuvvet büyük ise uzamada, sıkışmada büyüktür. Doğru mu? Nasıl orantı? Bu bir doğru orantıdır. O zaman şöyle bir grafik çizmem gerekiyor mu? E, F'e X, 2F'e 2X. O zaman F'in X'e oranı her zaman nedir arkadaşım? Sabittir. İşte biz bu sabite de K diyoruz. Dolayısıyla F eşittir K çarpı X. Hooke yasası da buradan geliyor. Bir kez daha ispat etmiş oldum. Şimdi başlıyorum. Burada kim çekiyor sistemi? 2mg gibi bir ağırlık. O zaman K yayını, o zaman ne geliyor? Bunun cinsleri bu arada özdeş olduğuna göre bu da K, bu da K dersem. O zaman başlıyorum. Birinci sistemde hangi kuvvet çekiyor? 2mg K yayını ne kadar uzatır? XK kadar. Peki ikinciye geliyorum. Şimdi burası tuzak işte. Buradan mg çekince, buradan mg çekince burada işte aklımıza iki tane hata geliyor. Mg ile mg, çünkü şöyle diyoruz. Buradan mg, buradan mg. Acaba 2 mg mi? Birinci hata. İkinci hata. Mg ile mg birbirlerini götürür, sıfır kalır. Hayır. Cevap çok basit. Burası mg ise aynı ip ya. Burası da mg'dir. Aynı ip, bu da mg'dir. Yani burası ip olsaydı sen buraya mg yazacaktın, doğru mu? O zaman dinamometre ile mg. Çünkü bu olmasaydı bu adam düşecekti. Yani bunun görevi bunu dengelemek. O yüzden ikinci sistemde yayı geren kuvvet kim? Mg. K yayını XL diyeceğiz. Böldük gitti. 2 oldu.
Güzel bir hikaye burada da var. Bir dinamometrenin ucuna farklı ağırlıklar asılarak dinamometredeki yayın serbest haline göre uzamasını tabloya bak. 5 astığında 2 olmuş. 10 astığında 4 olmuş. Ne güzel ya. Oran, zaten yaylardaki kuvvetle uzamanın arasında nasıl bir ilişki olması lazım? Doğru orantı dedik değil mi hocam az önce? Bak şöyle. Bakalım gidiyoruz mu? Ağırlık 5 olduğunda 2. Güzel. 4 olur. 10. 15'e çizme söylememiş ama biz buluruz buradan değil mi? 15'e 6. 20'ye 8. Güzel. Bak hala güzel gidiyoruz. Değil mi? 25'e kaç olması lazımdı? 10 olması lazımdı. E kaç olmuş? 12 olmuş. Var bir anormallik. Ne oldu? Demek ki yay bozuldu. Hani bir evdeki yayın bile eskiden kalemlerin içinde tükenmez kalemlerin içinde yay vardı. Fazla çekersen yay bozulur. Fazla ağırlık asarsan yay bozulur. Demek ki sen kesin bir şey var. 20'ye kadar arızanın yok. 20'den sonra bir yerlerde bir arıza. Belki 24'te, belki tam 25'te arıza yaptı. Belki de 21'de yaptı. O zaman diyor ki hangi ağırlık kesinlikle doğru ölçer? 15'i bence ölçer. Ama 20'den sonra sıkıntı başlıyor fark ettiysen, ama nerede başlıyor bilmiyorsun. O zaman demek ki 22'lik L'de bir yerlerde hata olabilir. Yeni açılan bir mağaza caddeye bak, klasik bak ya. Mağazaya ne yapıyor? Camlarına dikkat çekmesi amacıyla özdeş 3 levhayı. Yani ne demek? Bunların aslında ağırlıkları aynı. Yani burada da P var. Burada da P var. Burada da P var. İp gerilmeleri. Mağazaya bakmaktansa işte fizikçiler böyle işler yapıyor. O zaman bunlar direkt ne yapıyor? P'yi paylaşıyor. P bölü 2, P bölü 2. Fakat burada P'yi değil de dikkat et şimdi. Bu arada bununla bu aynı aslında. Neden? Şimdi sen ne yapıyorsun birincisinde? Şöyle bir senaryo yapıyorsun. Bir P ağırlığını değil mi? Şöyle. İpler böyle bağlanmış değil mi? Ne kadar? Şu açı alfa, şu da alfa. Şimdi hangi bileşeni bunu taşıyor? Şu bileşenler. Yani şöyle diyorsun sen. T1 sin alfa, T1 sin alfa. Yani ne oldu? İki tane T1 sin alfa P'yi taşıyor. İkincide ne oluyor? Gene sin alfa sin alfa değil mi bunlar? Bak koslar buralara gitti. O zaman iki tane T2 sin alfa P'yi taşıyor. Ve son olarak burada iki tane T3 P'yi taşıyor değil mi? Direkt. Olaya göre bakarsan bu durumda ne oldu? Bir de basit mantık. İşte ayaklarım üzerine rahat duruyor. Ayaklarımı açmaya başlarsam bacaklarımdaki gerginlikler artmaya başlar değil mi? O zaman demek ki gerginlik artıyor. Zaten burada şöyle düşün. T2'yi bulmak için ne yaparsın? Sinüse böleceksin. Daha da büyük sonuç çıkacak. O yüzden nedir? T3 küçük olacak. T1 ile T2 eşit olacaktı. Yani Bursa.
Şimdi bir şey demiştim. 3'ten fazla kuvvet olursa ne yapacaksın? Lami ile yapamayacağız demiştim. Al sana en güzel örnek. Bir cisim F1, F2, F3 kuvvetleri etkisinde bak dengede ya, bak başka hiçbir şey söylememe gerek kalmıyor. Sen ne anlıyorsun? F net 0 kardeşim diyorsun. Ve bu kadar çok kuvvet varsa da aklına gelecek tek bir şey var. Şu. Soldakiler sağ, yukarıdakiler aşağıdakiler eşit olacak. Hadi başlayalım bakalım. F1. Bak bu x ekseninde, y ekseninde. Bu adam yamuk duruyor. Ayır bileşenlere. Bir bileşeni buraya. Bir bileşeni buraya mı? 53'ün komşusu olduğuna göre cos 53. Yani 0,6 ile çarpacağım. 6. Sin 53 8. Ötekini ayıralım şimdi. Onu da yeşille yapalım. Bak. Bir böyle, bir böyle. Bak burada sakın atlama. 37 buraya değiyor değil mi? 37 değdiği taraf komşundu. 5 cos 37. Yani 4. 5 sin 37 3. Videonun altına boş yere yorum yapmayın hoca yanlış bileşenleri ayırdı diye. Her gördüğün yatay kosinüs olmuyor. Bu sorudan da bunu öğren istemiştim. Tamam. Yani biliyorum hata yapmadığımız, siz de dikkat edin lütfen. Şimdi o zaman hemen klasik 4 yönümüzü yapalım. Bak başladım. Ne görüyorsun? Burada bir 6 gördük. Yazdım sağ tarafa 6. Başka? Bir 8 gördüm, bir tane de 4 var. O zaman buraya doğru oldu 12. Başka? Şu tarafa doğru bir 3 var. Başka? Orada bir de F3 de varmış. Aşağı doğru da ne görüyoruz? F4 var. İyi. Ne biliyorum? Yukarıdakiler aşağıdakiler eşit. İyi. O zaman F4'ün cevabı 12. F3'ün cevabı kaç? 3. 3,12 deriz. Cevabı buluruz. Konuyu da bitiririz arkadaşım. Evet. ikinci konu da bitti. Üçüncü konuda tork alacağız arkadaşlar. Şimdi artık dengeyi bitirdiğimize göre artık tork zamanı. Hadi bakalım, orada görüşmek üzere.